İkinci değerlendirmede şunlar yapılmaya çalışılır. Görüşerek bilgi edinme, kendini tanıtma, hasta yaralıya adıyla hitap etme, hoşgörülü ve nazik davranma, hasta yaralıların endişelerini giderme, olayın oluş şeklini öğrenme, kişisel özgeçmişlerini alma, ne yedikleri, ne içtikleri, kullanılan ilaçlar, alerji veya benzeri var mı? Yaşam bulgularını değerlendirme, bilinç düzeyini belirleme, solunum sayısı ve ritmini belirleme, nabız sayısını, ritmini ve gücünü belirleme, vücut cilt ısısı, nemlilik ve renk kontrolü yapma, baş muayenesi, ağrı, hassasiyet, yara, morluk kontrolü yapma, saçlı deriyi kontrol etme, yüzü kontrol etme, kulak veya burundan kanama var mı bakma, boyun muayenesi, ağrı, hassasiyet, şişlik, şekil bozukluklarına bakma, baş boyun gövde eksenini koruma, saplanmış cisim, açık yara, şekil bozukluğu, morlukları kontrol etme, ağrı ve hassasiyeti kontrol etme, göğüs kafesi genişlemesi normal mi kontrol etme, karın boşluğunu muayene etme, saplanmış cisim, açık yara, şişlik veya morluk var mı kontrol etme, ağrı, hassasiyet, sertlik var mı kontrol etme, kalça kemiklerini kontrol etme, elleri bel bölgesine kaydırarak kontrol etme, kol ve bacakları kontrol etme, kuvvet, his kaybı var mı, ağrı, şişlik, şekil bozukluğu, işlev kaybı var mı kontrol etme, nabız noktalarından nabız alınıyor mu kontrol etme.